Dolandırıcılar birçok ünlü hekimin ismini kullanarak sahte ürün, ilaç satıyor. Onlardan sonuncusu Profesör Doktor Mustafa Çetiner oldu. Kampanyalar, reklamlar öylesine fazlaydı ki ilanları görenler Çetiner'i telefon yağmuruna tutmaya başladı. Kanal D Haber ekibi de bugün sipariş vermek için ilandaki telefonu aradı. Tabii Profesör Çetiner de yanlarındaydı. Bakın neler oldu neler.
Cinsel gücü artırıcı bir afişiniz vardı.
Evet, buyurun. Hangisi için?
Profesör Doktor Mustafa Çetiner hocanın fotoğrafının olduğu ürünü görmüştüm. Onun için aradım.
O ilaçları Profesör Mustafa Çetiner'in adıyla pazarlıyorlardı ama
Mustafa hocam, sizin bilginiz var mı bu üründen?
Hayır, hiçbir bilgim yok.
Mustafa Hoca'nın son kitabı Bilim Bizi Kandırıyor mu? Girişe de aslında buna dair bir cümle yazmıştı Mustafa Hoca. Sanki içinize doğmuş gibi.
Herkesi bazen kandırabilirsiniz. Bazılarını her zaman kandırabilirsiniz. Ama herkesi her zaman kandıramazsınız.
ama dolandırıcılar hematoloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Çetiner'in adıyla binlerce kişiyi kandırıp dolandırdı. Sattıkları ilaç zehirdi ama profesörün adını görenler o siteye güvendi.
Böyle tabu olmuş konuları daha çok odaklanıyorlar. Çünkü e, diğer mesela başım ağrıdığı zaman başım ağrıyor diye herkese sorabiliyorsunuz. Ama bir takım cinsel sorunlar falan olursa söz konusu olan oradan yakalıyorlar. Çünkü kimseye söylemiyorsunuz. Ne olduğu belirsiz bir ürün benim ismimle sosyal medyadaki fotoğraflarım kullanılarak benim ağzımdan sanki ben o ürüne kefilmişim gibi satmaya çalıştıklarını fark ettim.
Profesöre ulaşanlar da oldu.
Ama o kadar arttı ki bu geri dönüşler ve sorular beni çok rahatsız etmeye başladı. Kaldı ki bu onaylar olsa bile benim böyle bir ürün reklamı yapmak gibi bir e, misyonum hiç yok.
Ve Profesör Çetiner de sonunda Kanal D Haber ekibiyle birlikte ilandaki o numarayı aradı.
Kutu şu an kargosunu yüz yirmi liraya geliyor. İki kutu yüz yetmiş liraya geliyor. Üç kutu iki yüz yirmi liraya geliyor.
Mustafa Çetiner'in olduğu e, üründen bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet.
Peki Mustafa Hoca'nın bundan bilgisi var mı?
Yani firma firmayla anlaşmalıdır muhtemelen.
Profesör konuşmayı dinliyordu ama onlar bundan habersizdi.
Şöyle bir şey var. E, hocayla anlaşma sağlanmadığı takdirde hocanın resmini koyup e, satış yapamaz zaten.
Ve işte yüzleşme anı.
Ben Profesör Doktor Mustafa Çetiner'in yanındayım. Kanal D Ana Haber'den arıyoruz sizi. Buyurun, Mustafa Hoca burada. Mustafa Hocam, sizin bilginiz var mı bu üründen?
Hayır, hiçbir bilgim yok. Neden ismimi ve resmimi kullanıldığını da bilmek istiyorum. Bana bilgi verir misiniz ne zaman benimle, ne zaman kim ilişkiye geçti bu ürünle ve e, hiçbir bilgim yok. Benim uzmanlık alanımla da ilişkili. E,
Bakın yakalandı. Hemen kapattı telefonu.
Telefon bir daha açılmadı. Profesör Doktor Mustafa Çetiner de vatandaşları uyardı. Dolandırıcılardan da şikayetçi oldu.